Merhaba arkadaşlar. 1 Haziran 2021 Salı Ankara altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ve ikinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 5, 4, 1. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağında 1 numara Klas yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3, 8, 4, 1, 10, 9. İkinci ayak 1, 7, 9. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8 ile 5'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 2, 1. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 5, 8'i ilave edebilir. Dördüncü ayak 7 numara Yeltay Saadettin Boyraz'la tek olur. Dördüncü ayakta 7 numara Yeltay tekimizdir. Beşinci ayak 3, 1. Buraya daha farklı bir kurguda veya beşli ganyan için 2 ile 5 de ilave edilebilir. Beşinci ayağa 3-1 yeterli ama daha farklı bir kurgu veya beşli ganyan için 2 ile 5 de ilave edilebilir. Son ayak 7, 12, 15, 14 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8 ile 3'ü ilave edebilir. Ankara tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.